Admin kullanıcılarımızı listeledikten sonra yeni ekle butonuna tıkladığımızda admin altından create'e gitmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Hemen yine admin controller'ımıza gelip bir tane public action result create metodumuzu oluşturacağız. Yani yeni bir admin ekleme metodumuzu oluşturacağız arkadaşlar. Return view diyelim. Şimdi bu bizim görünümümüzü yansıtacak, view'umuzu oluşturacak. Yani get metodumuz olacak. Add view diyorum. Hemen hızlıca yine scaffold yapısından kullanarak create view'ını create seçip admin kısmı ile ilgili işlem yapacağımı ve kurumsal DB context'i kullanacağımı, admin layout'tan türeyeceğini söylüyorum. Bu şekilde view'umu oluşturuyorum. View'umda bana gelecek alanlar e-posta alanı, şifre alanı ve yetki alanı olacak. Hemen burada ne yapıyorum arkadaşlar? Create kısmına yeni yönetici oluştur diyelim. Yeni yönetici oluştur. Evet. Şimdi admin kısmı yönetici diyelim. Yönetici ekle diyelim buraya. Tamam. Şimdi burada bize şifre alanı ile ilgili bir class verilmiş, form control verilmiş ve bir de password diyelim arkadaşlar bunun class'ına. Password olduğunu belirtelim buradaki kısmın. Şimdi bunu ekledikten sonra tekrar sayfamı yeniliyorum. Yeni ekleme ile ilgili kısım. Yeni ekle dediğimde şu anda gözükmüyor. Ctrl Shift B demem lazım. Tekrar geleceğim. Admin create'i yenilediğimde beni giriş sayfasına atması lazım. Çünkü neden? Admin layout'tan oluşturdum. Dolayısıyla burada bir session admin ID kısmı, admin ID oturumu bulamadığı için yönetim paneli girişe atıyor beni. Ben yönetim paneli girişten girdiğimde yönetim paneline düşüyorum. Buralarda SEO URL kısmından yapmıştık. Sonrasında admin menüsü altından adminlere geliyorum. Adminleri listeliyorum. Yeni ekleden create'e düşüyorum. E-postası. Burada e-posta alanı geliyor. Şifresi bu şekilde normal olarak gelmiş. Biz yine burayı şifre alanına çevireceğiz arkadaşlar. Şurada yapmıştım ama password olarak şöyle baktığımızda bir input eklediğimizde düzeltiyorum. Class değil. Class vermeyeceğiz password olarak. Şurada bir virgül koyup at type eşittir diyeceğim. Password demem gerekiyor. Tamam. Şu input'u şuradan temizleyelim. Kaydettim. Geldim. Yeniledim arkadaşlar.
Evet, şu an gördüğünüz gibi buradaki kısmı artık bana şifre olarak gösteriyor. Gördüğünüz gibi hani direkt açık olarak yazmıyor, şifre olarak gösteriyor. Tamam. Burası da normal. Ekleme kısmında create kısmını ekle diye düzenleyeyim. Back to list'de geri dön diyelim. Şimdi bizim burada bize gelen ne var? E-posta, şifre ve yetki kısmı var. Admin controller'ımıza gidelim. Hemen post olacak action'ımızı oluşturalım arkadaşlar. Yeni admin oluşturma post olacak action'ımızı oluşturalım. Buna URL olarak ne gelecek? Bir admin modeli gelecek. Sonrasında string şifre gelecek. Virgül tekrar string e-posta gelecek. E-posta bularak bize gelecek. Tamam. Burada ne yapalım? If modelimiz doğrulandıysa model state nokta is valid. Bu doğrulama işlemi modelimizin doğru bir şekilde çalıştığını gösterecek bizlere. Devamında ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen ekleme işlemini yapacağız. Ekleme işlemini yaparken tabi burada ne dememiz gerekiyor? Bizim admin nokta e-postasına tabi burada şöyle bir işlem yapmamız lazım. Üyeden düzeltiyorum. Admin'den gelen şifreyi MD5 olarak yapmamız gerekiyor. Şimdi burada baktığımızda bize yukarıda admin nokta e-posta geliyor. Eşittir diyelim. Admin e-postası eşittir diyelim. Şöyle bir kütüphanemiz var. Crypto kütüphanemiz var. Bu kripto kütüphanemizi kontrol nokta diyerek system.web helper sınıfında olduğunu gösteriyor bize. Enter diyoruz, ekliyoruz. Nokta hash metodu ile bakın burada crypto nokta dediğinizde işte SHA 1 olarak, SHA 256 olarak geliyor. Hash password olarak geliyor. Hash olarak geliyor. Verify hashed password, password doğrulama kısmını bizden doğrulamamızı istiyor. Biz buraya hash parametresini girerek ne diyeceğiz? Eklemek istediğiniz şifre kısmını buraya bize bildiriniz diyor. Biz de ne diyoruz şurada? Bize gelen parametrenin şuradaki şifre kısmı olduğunu söylüyoruz. Düzeltiyorum. Şuradaki kısmı şifre yapacağız. E-posta demişim. Şifre kısmının ne diyeceğiz? Şurada gelen şifre olduğunu belirtiyoruz arkadaşlar. Şifrenin bir virgül koyup bunu neyle şifreleyeyim diyor. Algoritması ne olsun diyor. Biz MD5 olarak verelim. MD5 olarak veri tabanımıza eklesin bunu. Tamam.
Sonrasında ne yapıyoruz? Admin nokta herhangi bir şey demeden ne yapabiliriz burada? Db nokta add admin nokta add ne diyeceğiz? Admin modelimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Noktalı virgül db nokta save change diyeceğiz ekleme işleminden sonra. Sonrasında return redirect to action deyip mevcut controller'ımıza index action'ımıza gitmesini isteyeceğiz. Düzeltiyorum. Index action'ımıza değil, adminler action'ımıza gitmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada kaydettik. Bütün işlemlerimiz tamam. Else durumunda da bize yine admin modelimizi geri göndersin. Ya da hata da verdirtebiliriz. Problem değil. Ctrl S dedim arkadaşlar. Şimdi burada bu işlemimiz tamam. Admin ekleme işlemimiz başarılı bir şekilde ekleniyor buradan. Devamına bakacak olursak Ctrl Shift V dedim. Projemiz derlensin. Adminimizi başarılı bir şekilde ekleyebiliyor muyuz? Bunun kontrolünü sağlayacağım. Ve veri tabanımıza MD5 olarak şifremizi yansıtacak mı? Gelip sayfamı bir yeniliyorum ve tekrardan giriş sayfasına düşmesini istiyorum. Admin controller'da bir hata aldığını söylüyor. Create kısmında şöyle bir geri gelelim. Tekrar sayfamızı yenileyelim. Evet, giriş yapalım. Tekrar buradan admin'e tıklayalım. Yeni ekle diyelim arkadaşlar. Ne diyor? Kurumsal web admin controller current request action create on controller type admin controller. Ne diyor? İki tane var ve bunlardan hangisi get, hangisi post bilmiyorum diyor. Yukarıdaki get olsun, alttaki de post olsun. Ctrl Shift B diyorum. Zaten alttaki metodumuz post metodu arkadaşlar. Tekrar derledikten sonra sayfamı yeniliyorum arkadaşlar. Tekrar beni giriş sayfasına atması gerekiyor. Yeniden derleme yaptığım için. Giriş dedim. Tekrar adminlerdeki indeks sayfama erişiyorum hemen yukarıdan. Yeni ekle dedim. Şimdi başarıyla geldi. Bu sefer neyi ekleyelim arkadaşlar? Bizim kurumsal web 01@gmail.com, bu adresi kullanmıştık mail gönderirken. Ne demiştik şifresine de? Kurumsal. Bizim tabi admin tarafındaki şifresi farklı olacak. Ne diyelim bunun şifresine? 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Hani güvenlik manasında herhangi bir kısıtlamamız yok şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyelim. Yetkisi yine admin olarak veri tabanımıza eklensin. Buraya listbox da yapabiliriz. Admin editör şeklinde listbox da yapabiliriz. Bunun değerlerini de aldırtabiliriz. Ben manuel olarak şu anda yazdırıyorum. Gerekirse listbox'ta yaparız arkadaşlar.
Ekle dedim. Tekrar indeks sayfama geldi. Başarılı bir şekilde şu anda hiçbir zaman diyeyim şuna. Bakın gördüğünüz gibi şurada şifremizi artık burada başarılı bir şekilde ekledi bizlere. Burada da yine Crypto Helper'dan gelen veriyi çevirerek burada da listeleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi başarılı bir şekilde ekledi. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Edit kısmında Edit'te de yine aynı şekilde bu işlemi yaptıracağız. Yine edit kısmı ile ilgili işlemleri de bir sonraki videoda tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi ekleme işlemini başarılı bir şekilde tamamladığımızı görüyoruz. Yine admin kısmına da sağ tıklayıp Edit Top 200 Rows dediğimizde veri tabanımızda gördüğünüz gibi manuel girilmiş bir şifre ve şurada da MD5 ile ilgili şifrelenmiş şifremizi görebiliyoruz. Kurumsalweb101@gmail.com adresine. Şimdi düzenleme kısmına geçeceğiz. Güncelleme kısmına. Güncellerken bunun şifresini de aynı şekilde veri tabanına bu şekilde yansıtacağız arkadaşlar. Güncelleme kısmında görüşmek üzere.